Benim halim nice olur diye düşüncemden bu hale gelmişim. Bu hale gelmişim. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bize bir öğretisi var. Ne buyuruyorlardı? Yine aynı şekilde simsiyah saçıyla sakalıyla olan Efendimiz Aleyhisselam bir gecede sakalının ağardığını gören sahabe hayırdır, hayırdır ya Resulallah bu ne haldir dediklerinde Hud suresi beni ihtiyarlattı buyuruyor. Hud suresi. Hangi ayette ihtiyarlatan? Ey Habibim emrolunduğun gibi dost doğru ol ayet-i kerimesi. Emrolunduğun gibi dost doğru ol. Peygamberimiz eğri miydi ki? Haşa. Allah'ın em emrinin dışına mı çıkmıştı ki? Hayır, haşa. O biliyordu ki o emir kendisinin adına ümmetineydi o, o yapılan emir. Ey Habibim derken beraber ey ümmeti Muhammed emrolunduğunuz gibi dost doğru olun demek o ayet.